Podyumun kapanışını yapıyor Ayşegül podyumda. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Sevgilimle yemek yemeye gidiyorum şık bir restorana.
Gel bakalım. Kimmiş acaba o şanslı bey?
Bugün beşim. Bugün beşim arkadaşlar.
<laughs>
Bence de beşsin.
Görelim, görelim, görelim.
Gerçekten bugün beşim. Bugün sakın hakkımı yemeyin.
Görelim.
Pardon da sen bizim hakkımızı yerken ne yapıyorsun?
Begüm.
Ben senin hakkını hiçbir zaman yemedim.
4 verdi ki bana.
Bilerek yaptın ya.
Haydi puanlar.
Bilerek yaptınız. 3 mü? Sana inanamıyorum ya.
Sen benim ortalamamı düşürürken iyiydi. Şu an ben mi suçlu oldum Ayşegül?
Ben senin ortalamanı kendi yaptığım kombinden yola çıkarak, bana yapılan yorumlara bakarak o yüzden verdim.
Her gün birinci yıldızlarım diyor.
Ya senin kombininle ne alakası var?
Ve ben senden hiçbir
Senin kombinin çok alakasızdı bununla.
zaman bir saniye ortalamamı düşürdün diye ben senin puanını düşürmedim biliyor musun? Şu yaptığın çok ayıp, 3'ü asla hak etmiyordun.
Kaldır biraz. Meryem.
Ve sana çok kırıldım.
Ben sana bugün
Yarın da sana 3 veriyorum. Ne giyersen giy.
inan ki bugün ben sana 5 verecektim. Sırf bana yaptığın, verdiğin puandan dolayı ben sana 3 verdim.
Alakası yok. Ben onu kasıtlı bir şekilde yapmadım.
Bana güvenebilirsin.
Ben onu gerçekten gözüm öyle göründü. Dün bana 3 verdin. Ondan önceki gün 3 verdin.
Ben yalan doğruyu söylemiyorsun şu anda.
Ben sana ayna mı tuttum?
Ben sana jüri üyelerimizin 4 verdiği kombine, sana herkesin 4 verdiği kombine ben sana 5 verdim.
Ben sana ayna mı tuttum? Sana inanamıyorum. Sana inanamıyorum. Bunu beklediğim,
Sen sadece kötü olanları aklında tutuyorsun. İyi olan her şeyi unutuyorsun.
bunu senden hiç beklemiyordum.
Nankörsün. Nankörsün.
Bak bunu da senden hiç beklemiyordum. Hele bunu asla bugün beklemiyordum. Bitti. O üçü gördüm.
Hak ettiğim puanı verdim bu.
Senin tavrını da gördüm. Okey.
Nadia.
Ayşegül sanıyorsun ki sadece sen doğru söylüyorsun. Aslında ben de sana 5 vereceksin biliyor musun?
Ya ben sizin vermeyeceğinizi biliyorum.
Ama haksızlık yapıyorsun.
Bak haksızlık yapıyorsunuz. Siz yapıyorsunuz. Dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Yok, biz sana karşılık veriyoruz.
Benim bu kombinim 5. Neden 5 size? Benim bu kombinim neden 5'ti bugün biliyor musunuz? 1. Kemiğimde bitiyor.
Görüyoruz zaten.
2.
Görüyoruz Ayşegül.
Çantam ve ayakkabım aynı renk. 3. Makyajım çok sade. 4. Saçlarım toplu. Ve siz bugün bana 4 veremezdiniz. Bundan sonra görün ne yapıyorum yarından itibaren. 4 mü 3 mü? Hiç fark etmez.
Tamam. Ceyda.
Ya 4 verenleri yazdım diyemezsin. Sen benim beşlik kombinime neden 4 verdin peki? Burada çatır çatır herkese ben 4'leri 5'leri verirken 3'ler, 4'ler ben niye bir şey söylemiyorum o zaman?
Sen benim gözümde 5 değildin. Bak sana bir şey diyeyim mi? Ben sana en büyük jestimi galada yaptım biliyor musun? Benim yaptığım şovu izlemişsindir diye düşünüyorum. Benden sonra 8 kişi çıktı ve ben insanlık yaptım. Hiçbirinizin ortalamasının etkisi olmasın diye kendim potaya girdim.
Senin bana düşük puan verdiğin günler de oldu geçtiğimiz hafta.
Anlıyor musunuz?
Evet.
İnsanlık ve jest buna denir. Öğren, sen ilk hafta geldin diye sesimi çıkarmadım. Bu ikinci hafta.
Ben gayet
Madem bizi izleyerek geldin, o zaman galalara da nasıl gelinmesi gerektiğini öğrenmelisin.
çok da iyi geldim. Hak ettiğim puanları da vermedin Ayşegül.
Begüm'ü çok merak ediyorum. Neden kırdın?
Neden merak ediyorsun? Söyleyeyim neden kırdığımı. Omuzlarındaki vatkaların
Vatkam kayıyor yani. Bunu düzelt diyebilirsin. Her seferinde böyle küçük şeylerden bana vurmaya çalışıyorsun.
kumaş çok ince olduğu için çok belli oluyordu yürürken.
Ne belli oluyor?
Çok belli oluyor.
Şimdi orada dans ettim ya, dans ederken o vatkalar kayıyor arkadaşım benim orada, hani bilmiyor musun?
Ne?
Bakın ben size böyle puan kırmıyorum. Siz üçünüzü zaten konuşurken görmüştüm. Sona kaldığım için de zaten bu planı yaptığınızı da algılayabiliyorum.
Ben konuşmak
Salak bir insan değilim. Ama yeter artık.
Estağfurullah.
Ben bu hafta bütün kombinlerime o kadar güveniyordum ki ve ben bugün burada yürüyeceğime çok emindim. Sizin yüzünüzden. Anlıyor musunuz? Kendi kendinize size verdiğim nottan dolayı bana fesatlık yaptınız.
Ya sen kendine dön bak önce ya.
Sen ne yapıyorsun?
Ayşegül kendine gelir misin? Sen bana ilk başta 3 verdiğin için ben sana 3 verdim.
Sen ne yapıyorsun? Çünkü benim gözümde öyle verseydin işte veremiyorsun.
Ben sana bugün 5 verecektim. Tamam sen de o zaman benim gözümde 3'sün.
Bu yüzden anlıyor musun? İşte görüyorsun ağzınla dedin. Çünkü ben bugün gerçekten beşliktim ve bunu bilerek
Bu da beşlikti.
Ben de bugün 5'liktim.
ve sana verdim.
Jüri üyelerimiz 5 verdi.
Sen böyle iddialı konuşmuyordun.
Ne demek istiyorsun?
Ben iddialı konuşuyordum ve ben geldiğimden beri bunu diyorum.
Ama Ayşegül şimdi yani o puanını isterse sana bu böyle bir cevap olarak da kullanabilir.
Ben hiçbir zaman ayna yapmadım Öykü Hanım.
Ona müdahale edemeyiz.
Bana sen 4 verdin, bu da sana 4. Sen bana 5 verdin, bu da sana 5. Böyle bir dünya yoktu benim için.
Ya ben geçen hafta potaya düşmüşüm ya.
Öyle bir dünya bu saatten sonra da benim için var. Beni kaç kere soktunuz haberiniz var mı? 6. haftamda sıkıldım artık.
Ben sana hep hak ettiğim puanı hatta daha fazlasını verdim.
Sıkıldım. Bunu hak etmiyordun.
Hatta ilk gün o terliğine rağmen tek 5 veren bendim Ayşegül.
Bunu hak etmiyordun. İşte bugün bunu yaptın ya.
Tamam Ayşegül ya.
İzlesinler, izlesinler ve görsünler. O tatlı sempatik kız vardı ya işte.
Tamam izleyin ve görün.
Nasıl matematikler çeviriyor.
Peki 4.30'da seni jürinin karşısına yolluyorum.
Mükemmel.
Bol şans.
Teşekkür ederim. Sevgili jürilerim.
Hoş geldin Ayşegül.
Hoş buldum sevgili jürilerim.
Bugüne kadar Ayşegül, bilmiyorum bana mı teşekkür edeceksin?
Hepinize.
Yoksa en fazla ben herhalde ısrar ettim senin tarzını değiştirmesi ve <laughs> senin doğru kombinlerini yapmasını, senin güzel yüzünü orta çıkartmasını ve bu kılıfına geldiğin için beni çok mutlu etti.
Evet.
Çok teşekkür ederim hepinize.
Orta karar.
Evet.
Biliyordum. Gerçekten bugün burada yürüyeceğime o kadar emindim ki diğer haftadaki kombinlerime çok fazla güvenemiyordum. Çünkü kendi tarzıma da birazcık yansıdığı için. Ama bu haftaki bütün kombinlerimden o kadar emindim ki hatta bugün servisi kaçırmışım.
Daha dur birinci gün, daha devam var.
Ama sinirlendim çünkü şey yaptılar, hani ben onlara verdim diye ben bugüne kadar onlara hiç bu cümleyle söylemedim ve diyor ki bugün beşliktin.
Sakin.
Biliyordum beşlik olduğumu. Her şeyi o kadar detay detay dinledim ki söylediğiniz her şeyi ve diğer kombinlerim de bu şekilde bu arada.
Bugün kesinlikle beşliksin.
Bu haftada birincilik benim. Boşuna kıskançlık yapmayın.
Bugün sen kesinlikle beşliksin.
Evet.
19.5 çok iyi puan. Tebrik ediyorum. Seni yerine alabilirim Ayşegül'cüğüm.
Teşekkür
Bugün ne olmuş? Şöyle bir tablomuza bakalım. O tabloda sıralama nasıl gelişmiş? Zirve kimin olmuş? En altta kalan, en az puan alan o 3 yarışmacımız kimlermiş? Evet efendim, en az puan alan 3 yarışmacımız. Hemen bakalım günün kaybedenleri kimler? Su 12.1. Yağmurcuğum hoş geldin. Ayağa alacağım seni. Ayağa kalkmanı rica edeceğim. 13.9. Ve Ceren 16.7 ile en az puan alan 3 yarışmacımız. Geçmiş olsun. Buyurun oturabilirsiniz. Ve gelelim zirveye. Bakalım bugün zafer turu kimin olacak?
19.8'de Su Kuşum Süper Turist podyumda.
Ay çok mutlu oldum.
Dün yaptıklarını gördünüz. O kadar kendimden emindim ki birinci olacağıma çok inanıyordum. Ve kendileri de kendi ağızlarıyla dediler ki
Su kuşum için yaptım.
Şimdi beni şey yaptın, küçük duruma düşürdün.
Hayır, seni küçük duruma düşürmedim aşkım.
Ben beni beğendiğin için vermedim ya.
Seni beğendiğim.
Benim bundan haberim yok bu arada.
İnsanlar doğru söylerken araya girme.
Sana mı soracağım Ayşegül?
Evet, göremiyorum da puanınızı.
Ben söyleyeyim. Mariam 4+1, Ülküm 1.
Kendini değerli hissetmeni anlıyorum ama sizde değerli olan sen değilsin benim gözümde, tamam mı? Sen bireysel bir insan değilsin. Beni bir sal artık, sal sal. Beni bir sal.
Nadia neden 4?
Çünkü bence ben daha iyi kombinlemiştim.
Evet, burada da Nadia'nın kombinini görüyoruz.
Su beni çok korkuttuğu için <laughs>
<laughs>
Bu 4-5'ler ne mesela şu an? Bana 3'leri 2'leri yine yapıştırdınız. Şu an buna direkt 5'leri veriyorsunuz. Hak mı bu şu an? Gerçekten elim ayağım titriyor artık. Yeter yani ya, ağlayacağım ya.
Kardelen belki senden daha güzel kombin yapmış. Senin derdin ne şimdi?
Ben size her zaman o kadar adaletli oldum ki.
Hiçbir zaman adaletli değilsin Ayşegül ya.
Ya sus, bana bağırma.
Benim sinirimi bozma ya. Bıktım senden ya.
Bana bağırma. Bana bağırma.
Bıktım senden Ayşegül ya.
Bana bağırma.
Senin puanını da istemiyorum, sesini de duymak istemiyorum. Anladın mı? Bak 2 gündür sırf sırf sen konuşuyorsun.
Evet.
Her yerde senin sesini duyuyorum, anladın mı?
Senin sesini insanlar duymaktan sıkılmış. En azından beni seviyorlar, öyle düşün.
Sen benim sesime kurban ol.
Gösterdiğin gayretin karşılığını alamadığın için mi? Ama biraz erken değil mi pes etmek için?
Ona gider yolum yeşim gibi, akar yaşım sicim gibi, o her biçimde içimdedir ah. Bıraktım tüm seçimleri, yollarından çekilmedim, deli ve ben kaçık biri ya.